Diyetisyenden Ramazan ayında beslenme uyarısı. Sahur öğününü mutlaka yapmalıyız. Evet, şimdi bir kulak verelim. Diyetisyen Tuğba Nur Selçuk Ramazan ayında nasıl beslenilmesi gerektiğine dair neler söylemiş?
Ramazan ayının gelmesiyle beraber beslenme alışkanlıklarımız büyük ölçüde değişiyor. Yani özellikle öğün sayımız azalıyor. Bunun beraberinde de açlık süresi 15-16 saate kadar uzayabiliyor. Bu açlık süresinin uzaması hem vücutta sıvı kayıplarına hem de enerji alımında yetersizliklere bağlı olarak metabolizma hızında yavaşlamalara sebep olabiliyor. Şimdi bu noktada bizim için en önemli faktör sahur öğününü atlamamak. Sahur öğününü mutlaka yapmalıyız. Çünkü sahur yapılmadığı takdirde bu açlık sayısı süresi 17-18 saate kadar uzayabiliyor. Ve bu da özellikle metabolizma hızında yavaşlamalara sebep oluyor. Şimdi öğünlerin dengeli olması bu anlamda önemli. Özellikle sahur öğününde biz kas kaybı ve işte sıvı kaybının önüne geçebilmek için bunları yeterli miktarda karşılamalıyız. Sahur öğünleri daha çok protein ağırlıkta besinlerden oluşmalı. Yani yumurta, süt ve süt ürünleri, az tuzlu peynir gibi bunları mutlaka bulundurmalıyız. Tabii bunun beraberinde yine tam tahıllı ekmek, sebze, meyve çeşitlerini sahur öğününe dahil etmeliyiz. Hatta böyle çiğ kuru yemiş, çiğ fındık, çiğ badem gibi yağlı tohumları da beslenmenize eklerseniz tokluk süresi daha da uzayacaktır ve gün içerisinde kan şekeriniz daha dengeli ilerleyecektir. Biz hiçbir zaman ekmeği tamamen kesin, ekmeği tüketmeyin gibi bir yorum yapmayız ama tam tahıllı ekmek ve miktarına dikkat edildiği sürece tüketilmelidir diyoruz. Sahurda yine bunun beraberinde özellikle tuz içeriği çok yüksek, işte baharat içeriği yüksek, salam, sosis, sucuk gibi şarküteri ürünlerini tüketmemeliyiz. Birincisi, eğer kişinin kronik hastalığı varsa, tansiyon, şeker, diyabet gibi problemleri varsa bunları tetikleyebilir. Gün içerisinde tansiyon dengesizliklerine vesaire yol açabilir. Yine su ihtiyacını arttırabilir, karşılayamayacağınız için vücutta sıvı kaybına yol açar. Onun haricinde bir de kafeinli içecekler dediğimiz çay, kahve, yeşil çay gibi içecekleri de sahurda mümkün olduğunca tüketmeyelim. Bunun yerine ayran, kefir olur, şekersiz komposto, ev yapımı meyve suları, bunları beslenmemize dahil edebiliriz sahurda. Şimdi kronik hastalığı olanlar doktoruna danışmadan oruç kesinlikle tutmamalı. Eğer doktor müsaade ediyorsa ve tutacaksa özellikle iftar, sahur gibi öğünlerinin her besin grubundan içermesine ve vücudunun ihtiyacını karşılayacak kadar besin içermesine dikkat etmeli. Bunlar nedir? İşte kuru baklagil, et, sebze, yoğurt, süt ürünleri, bunları mutlaka öğünlerinde bulundurmalıdır. Şimdi sahurdan bahsettik evet, ama bir de iftar noktası var bunun. 15 saatlik açlığın ardından bir anda bir besin girişi oluyor vücudumuza. Buna dikkat etmemiz gereken şey de bizim iftar öğünlerini olabildiğince yavaş tüketmemiz, yavaştan başlamamız ve çok iyi çiğneyerek tüketmemiz.
Evet, kararında aslında her şeyden yiyip kararında ama bence de sahurda çok ağır yemekler değil de daha kahvaltı.
Tabii.
Hani mesela geçen sene hatırlıyor musunuz? Şöyle bir şey aklımda kalmıştı benim. 3 hurma, siz mi söylemiştiniz haberimizde mi? 3 hurma ve bir bardak sütle bütün gün geçiştirebilir ki şimdi buradaki kameraman arkadaşım söyledi.
Tabii. Tabii.
Hani oruç tutuyorum, hani tutuyorum sahurda ben az az yiyorum, 3 hurma bir bardak süt ve o bana yetiyor gün boyu diye. Hurmanın öyle bir özelliği var galiba.
Tabii çok bereketli. Hakikaten çok tok da tutuyor.
Hı hı.
Bunları zaten sofrada bulundurmak lazım. Yani imkanlarınız varsa bilhassa orucu bunun da açmak. Çok önemli.
Evet, orucu da açmak açısından evet.
Sünnettir ya. Ama o yoksa suyla da açarsınız.
Zeytin, hurma.
O ayrı bir şey de.
Evet.
Fakat bu çok önemli. Ama ben mesela sahurda tahin pekmezi tavsiye ediyorum.
Aa evet.
Tecrübe ettim. O çok tok tutuyor. Bir de şey ya, söylemesi ayıptır, böyle tereyağıyla yapılmış normal böyle sebzeli bir şey.
Faydalı da.
Bir makarna böyle bir çok güzel geliyor ha.
Hmm. Aa, siz makarna.
Çok güzel geliyor bana.
Sahurda ben daha yani kahvaltıyı tercih ederim.
<laughs> Tabii kahvaltılık ama yani benim de böyle bir tarzım var.
Yumurta, peynir, zeytin. Ha, makarna.
Hatta birkaç yere de sordum.
Ama makarna yani bazılarını da karbonhidrat çok çabuk acıktırıyor. Ben mesela makarna tercih etmem.
Öyle diyenler de var. Fakat sanki beni tutuyor gibi geldi, bilemiyorum yani.
Size güzel. Evet.
Evet, ekmek de çok önemli tabii. Mutlaka ekmek de almak lazım.
Evet.
Aman nasibinizi bir kenara bırakmayın. Efendim ekmek işte kilo yapar şu bu falan. Artık ata tohumundan ekmeklerimiz var.
Yok, siz her Ramazan kilo veriyorsunuz Ata Bey. Bakalım bu yıl ne olacak?
Tabii tabii.
Evet.
Evet, bu sene de olacak inşallah.